Hazır bir oyuncu, kulübü bilen bir oyuncu, Türkiye Süper Ligi bilen bir oyuncu. Tüm bunları kattığın zaman aslında sağ bek pozisyonunda elinde zaten sana verim vermiş bir oyuncu var. Kafasındaki soru işaretlerini giderip yeni bir sözleşme yapılırsa Osayi Samuel yerine oyuncu aramasına gerek kalmayabilir Fenerbahçe'nin. Yani benim burada paylaşabileceğim haber Osayi Samuel'in Fenerbahçe'ye kalma noktasında belki 2 ay öncesine oranla daha sıcak olduğu ama burada 8 maçlık sürecin belirleyici de olacağı ve oyuncu tarafında da beklentilerin karşılanması. Yani Fenerbahçe 8 haftalık sürece bakacak. Osayi şu an için kalmaya daha sıcak ama sezon sonu masaya oturulduğunda da o yıllık ücret konusu elbette konuşacak en önemli detaylar oyuncu tarafında. İrfan Can Eğribayat, geçeyim ona.
Geçelim ona da. Son bir şey söyleyeyim Osayi'yle de ilgili. Onu şundan söyledim ya, tabii ki yani Osayi'nin daha öncesi mutlaka Fenerbahçe pozitif yansımıştır ama yani baktığımız noktada son senesinde, bunu sadece Osayi için söylemiyorum, verim vermeyen ve bu kadar keskin düşüş gösteren oyuncular, hani ben yani taraftar olsam, yönetim kurulunda olsam, teknik adam olsam beni ciddi sorgulattırır yani.
Yani elbette sorgulanacaktır ama
Ama orada biraz şeydi, pardon Erdem özür dilerim.
tabii.
Orada biraz sanki şunun da etkisi oldu. Yani birbirini tetikleyen süreçler oldu bu. Sözleşme konusu neticeye bağlanmadıkça da sanki biraz orada Osayi'nin süresi düştü. Yani o verimi vermesine engel olan durum biraz da o oldu sanki. Onun da kafası karışık çünkü.
Olabilir, mutlaka olabilir.
Yani elbette etkileyen çok faktör vardı. Osayi'nin kız arkadaşının İngiltere'de yaşaması, İngiltere'den transfer teklifi beklemesi gibi gibi birçok farklı faktör vardı.
Doğru.
Bunlar da oyuncu tarafını ilgilendiren konular. Fenerbahçe'nin baktığı konu Osayi'nin performansı net bir şekilde. Başka hiçbir şeye bakmıyor. Yani performans veren bir oyuncuyla zaten yola devam etmek ister. Mali şartlar uygun olursa. Osayi'deki durum bu şekilde. İrfan Can Eğribayat. Yani İrfan Can Livakovic'in yokluğunda formayı gerçekten o kadar sağlam aldı ki. Yani Fenerbahçe'nin birinci kalecisi İrfan Can Eğribayat dedirtti. Bunu net bir şekilde gösterdi. Ve İrfan Can Eğribayat takımın en az yıllık ücret alan oyunculardan bir tanesi. Bu konuyla alakalı 2 yıllık sözleşmesi var İrfan Can'ın ama yıllık ücretiyle alakalı sezon sonunda bir iyileştirme olacaktır. Bu yönde bir beklenti de var. Bunu zaten kulüp tarafı da geçmişte sezon içinde çok yaptığı oyuncu oldu. Yani İrfan Can Eğribayat da bunu performansıyla hak ettiğini zaten gösteriyor. İrfan Can Eğribayat'ın sözleşmesini, yıllık ücretine pardon, bir iyileştirme yapılacak. Şunu ekleyeyim İrfan Can Eğribayat'la alakalı. Yani milli takıma seçilme beklentisi elbette her Türk oyuncunun var. İrfan Can Eğribayat'ın da böyle bir beklentisi ve performansıyla aslında bunu kanıtladığını gösterdiğini düşünüyordu. Ama Macaristan maçına çağrılmamıştı.
Haziran ayında Amerika ve Meksika, Kanada ile galiba.
Doğru. Yok, Meksika.
Meksika ile A milli takımımızın maçları var. Buradaki aday kadroda İrfan Can'ın en azından görmeyi, oyuncu kendisini görmek istiyor. Bunu hak ettiğini de düşünüyor. Buradaki değerlendirme elbette milli takım yetkilileri değerlendirmeyi yaparken her oyuncuya eşit mesafede yaklaşıyor ama kale pozisyonunda çok önemli isimler var. Ama İrfan Can Eğribayat da oraya aday olduğunu bu sezon özelinde gösterdi. Sözleşmesiyle alakalı da sezon sonuna doğru, sezon sonu çok büyük olasılıkla bir iyileştirme yapılacak. Çünkü düşük yıllık ücret alıyor. En düşük alan Yusuf Akçiçek hatta. Ondan sonra geliyor da olabilir. O yüzden İrfan Can Eğribayat'ın bu şekilde beklentisinden ziyade zaten bu karşılığın verildiği Fenerbahçe tarihinde çok örnek var. İrfan Can Eğribayat da onlardan bir tanesi olacaktır.
İrfan'la ilgili şunu ekleyeyim o zaman. Livakovic seneye Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olur mu ya da kalır mı?
Ben ona ekleyecektim. Yani Livakovic'le alakalı çok ayrılacak, Livakovic gidecek, işte ayrılmak istiyor gibi çok fazla haber çıkıyor. Ya şu an için Fenerbahçe'de herkes şampiyonluğa odaklandığı için bunları net bir şekilde dile getirmek doğru değil. Şampiyon olduğun atmosferde, şimdi caddedeki Fenerbahçe şampiyon oldu farz edelim. Ya o kutlamaları gördükten sonra oyuncunun ve Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılımdan sonra oyuncunun gitmeyle alakalı psikolojisini değiştirmesi için çok iyi bir teklif gelmesi lazım. Zaten iyi bir yıllık ücret alıyor. Burada değer görüyor. Sevilen bir oyuncu. İstanbul'un hayat şartları birçok oyuncu için çok muazzam. Bir de üzerine şampiyonluk gelirse Livakovic neden ayrılsın? Yani ama Fenerbahçe'den uzaklaşıyor gibi, sanki birazcık da kariyer planını Fenerbahçe dışında yapıyor gibi bir hava var ama kesin olarak ayrılacak ifadesini kullanamam. Ama İrfan Can Livakovic eğer giderse oraya Fenerbahçe A+ bir kaleci almak isteyecektir. Artık oradaki skala Livakovic'in de üstünde bir isim olacak. Planlama en azından, hedefler en azından bu şekilde. Tadic'e gelim. Ya Tadic de aslında Livakovic'le aynı sözleri söylemek istiyorum. Şampiyonluk durumunda Tadic bir anda o kutlamalardaki en temel faktörlerden bir tanesi belki de olacak. Oyuncu kalmak isteyebilir. Yani ama 6 ay önceki Tadic'le şu anki Tadic aynı değil.
Çok ciddi fark var.
Çok ciddi fark var.
Ama burada kararı oyuncular mı verecek, kulüp mü verecek?
Sözleşmesi bitiyor Tadic'in.
Yani Fenerbahçe'nin hani
Tabii kulübün de istemesi lazım yani.
Tabii ki de Fenerbahçe'nin de ne kadar. Çünkü yaşı gelmiş, yani 36-37 yaşına artık gelmiş bir oyuncuyla alakalı Fenerbahçe'nin tasarrufu nasıl olacak? Belki daha genç ve hızlı oyuncuları ön bölgeye yatırım yapacak. Buradaki planlama birazcık da takımın ön bölgesini hızlandırma yönünde. Hedef bu. O yüzden Tadic ayrılığı sürpriz olmaz bana sezon sonunda. Ama şu an kesin gider diyemem.
İşte Ajax'a gideceği çok fazla konuşuluyor. Hatta imza attığı konuşuluyor.
Ajax zaten istedi. Geçen sene de istedi. Bu sene başında da yokladı. Ajax'ın Tadic aşkı bitmiyor. Yani Tadic'in orayla kontağı da devam ediyor ama kesin olarak gidecek ifadesi şu an çok iddialı olur. Bu 8 maçlık sürecin sonucunu görmek lazım. Edin Dzeko da bence bu konuyla alakalı. Belki Dzeko bu sezon devam edip belki teknik heyette kalacak. Bunlar hep şu an bilinmez konular. Kesin ifadelerden Kaçınmak lazım. Milan Skriniar çok mutlu. Fenerbahçe ondan çok memnun. Ama Fenerbahçe Skriniar'ın bonservisini kesin olarak alacak, kesin olarak kadroya katacak kolay bir transfer değil. Yani 20 milyon eurodan bahsediliyor bonservis bedeli olarak. Ve hemen bitirebileceğim bir transfer değil. Milan Skriniar'ı Fenerbahçe istediği kadar Avrupa'da da piyasası olan iyi bir stoper. Onun da kafasını karıştıran teklifler sezon sonuna doğru gelecektir. Ama oyuncu genel itibariyle çok mutlu. Yani Fenerbahçe'de kalmaktan, Mourinho ile çalışmaktan, ona verilen liderlik rolünden. Savunmada mesela liderlik anahtarı net bir şekilde Skriniar'a emanet edildi. Bunu maç içerisinde aynı bölgede oynadığı arkadaşlarına, ön bölgede hemen
Sahaya yansıyor zaten mutluluğu.
önünde oynayan işte Amrabat, Fred'le alakalı diyaloglarından da görebiliyoruz. Fenerbahçe'nin saha içi liderlerinden bir tanesi. Yani böyle bir lideri almak kolay değil. Bunu takımda tutmak hiç kolay değil. Sonuç olarak bu özellikleri gören bir sürü Avrupa kulübü de var. Onlar da Skriniar'a bir ilgi besliyordur. Ama sezon sonu planlamada Skriniar yine yazılan ve Fenerbahçe'nin bonservisini almak için sonuna kadar zorlayacağı bir isim. Rakam şu an için 20 milyon euro. Yani kolay bir transfer değil ama an itibariyle kalmak istiyor. Mutlu Fenerbahçe'de ama oyuncu da sezon sonunu işaret ediyor. Kesin ifadelerle evet çok mutluyum burada kalacağım da demedi maç sonu röportajını verdiği zaman. Ya, takım içi transferler bu şekilde, yani gelişmeler çok erken daha her şeyi konuşmak için ama saha dışında Fenerbahçe yönetiminin planladığı, Sayın Başkan Ali Koç'un belki de son dönemde eleştirilerini okuduğumuz, işte evet çok transfer yapıldı, işte şampiyonluk gelmedi, tesisleşme adına bir şey göremedik dediği noktada ben bu sezon sonu itibariyle Fenerbahçe'nin tesisleşme adına çok önemli hamleleri olacak. Dereağzı'na voleybol salonu ki voleybolda Fenerbahçe, Galatasaray, Vakıfbank, Eczacıbaşı bu kulüplerimiz gerçekten kadın voleybolunda ülkece çok iyiyiz. Fenerbahçe'de bunu önderlik eden spor kulüplerinden bir tanesi.
Burada voleybol demişken Ziraat Bankası bugün Sev Kupası'nı kazandı erkeklerde.
Aynen. Tebrik ederiz onları da.
Tebrik edelim.
Dereağzı'na bir voleybol salonu projesi var. Onunla alakalı işlemler hızlanacak. Maltepe'de Fenerbahçe Futbol Akademisi hemen Samandıra'nın karşısında bir arazi vardı. Orayla alakalı çalışmalara hız verilecek. Yine bu dönemde stadın kapasitesinin büyütülmesiyle alakalı da adımları göreceğiz. Saha dışı çok fazla konu var. Sponsorlukla alakalı Fenerbahçe yönetiminin çok ciddi görüşmeleri, çalışmaları var. Orada hedeflenen bir nokta var. Stat isim sponsorluğuyla forma isim sponsorluğunun aynı olması noktasında temaslar var. Şimdi firma ismi vermeyeyim ama Fenerbahçe mali anlamda da ciddi seviyelere çıkaracak görüşmeler yapılıyor. Elbette şampiyonluk çok büyük bir elzem Fenerbahçe için. Ben geçen şunu söylemiştim. Ortada bir kristal var. Basketbol, voleybol, işte diğer branşlar, atletizm. Bunlarda kupalar, madalyalar, şampiyonluklar kazanan bir Fenerbahçe var. Kristaldeki tek küçük büyük parça diyeyim aslında. Küçük demeyelim, yanlış olur. Futbol şampiyonluğu. Futbol şampiyonluğunu oraya koyduğu zaman Sayın Başkan Ali Koç aslında devamını çok güzel projelerle donatacağı bir sürece girecek Fenerbahçe. Futbola bu kadar endeksli bakılıyor ama saha dışında yapılmak istenen de çok önemli adımlar var. Futbolda başarı gelirse bunlar çok daha göz önünde albenisi olan başarılar olarak görecek. Taraftar da bunu öyle alacaktır. Çünkü futbolda başarı gelmediği zaman basketboldaki şampiyonluğun, işte kadın voleyboldaki şampiyonluğun, bunlar da sanki yeteri kadar değerini görmüyor gibi.
Ya aslında çok değerli ama
Evet, çok kıymetli, çok değerli ama taraftar nezdinde o kadar yani kabul mü görmüyor diyeyim ya da herkes futbola bir özlem duyuyor ya. O yüzden futboldaki şampiyonluk elzem ama saha dışında da Fenerbahçe rakipleriyle arasındaki makası çok açacağı çalışmaları var. Bunların da meyvelerini yaz döneminde göreceğiz, yani geliş sonuçlarını.
peki şöyle bir soru sorayım herkese Furkan'dan başlayarak.